Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin tarafında en son hatırlarsanız arkadaşlar on iki ve on dört Haziran'daki videolarda net bir şekilde şunu söylemiştik. Şu an piyasa içerisinde korkulacak herhangi bir şey olmadığını, günlükte ve özellikle haftalıkta yirmi beş bin dolar seviyesinin kırılmadığı süre içerisinde herhangi bir korkulacak, panik yapılacak bir durumun olmadığını çok net bir şekilde konuştuk. Bunun arkasından şundan da bahsetmiştik arkadaşlar. Burada şekillenmiş olan bir tane descending burada bir formasyonumuz vardı. Özellikle yatay bir seyirden sonra alt bandın, yani şurada çizmiş olduğum destek seviyenin kaybedilmesiyle beraber fiyatlarda aşağı yönlü bir fiyat hareketliliğinin nasıl olacağını konuşmuştuk. Bakın burada benzer bir şekilde aynı örneği yaşamıştık. Son olarak da arkadaşlar burada çizmiş olduğum on iki ve on dört Haziran'daki grafikte net bir şekilde paylaşmıştım. Bu alanın kaybedilmesi, yani yatay fiyat hareketliliğinden sonra buradaki alanın kaybedilmesiyle beraber Bitcoin'e aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği görebiliriz. Ama korkulacak herhangi bir şeyin olmaması gerektiğini tekrardan paylaşmıştım arkadaşlar. Bunun arkasından ne oldu? Bitcoin tarafında aşağı yönlü yaklaşık olarak yirmi dört bin sekiz yüz dolar seviyelerine kadar iğneler attık. Bunun arkasından burada aslında destek bularak yukarı yönlü bir fiyat hareketliği gerçekleştirdik. Peki burada bir milyon dolar soru işareti, biliyorum hepinizin aklında şu. Yönümüz hangi tarafa doğru olacak? Buradaki yukarı yönlü tepki fiyat hareketliği tamamen fake midir? Yoksa yukarı yönlü yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz? Bunları teker teker konuşacağız. Ethereum'daki son durumu inceleyeceğiz. Yine bunun arkasından radarımdaki şu anda fırsat olarak gördüğüm altcoin'ler nelerdir? Teker teker konuşacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir analizle karşınızdayız. Hızlı bir şekilde arkadaşlar analizlere geçeceğim. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Yine bunun arkasından ajandam çok yoğun arkadaşlar. Birçok farklı mesaj alıyorum. Videoların sayısını arttırabilir misin? Analizler nerede kaldı ve benzeri. Arkadaşlar bir defa şunu netliğe kazandıralım. Ben bir YouTuber değilim arkadaşlar. on yıldan fazladır Türkiye'nin en önemli şirketlerinde yönetici olarak çalışıyorum. Çalışmaya da devam etmekteyim. Şu anda yine en değerli markalardan bir tanesinin üst düzey yöneticisi olarak görev almaktayım. Dolayısıyla ajandamda fırsat buldukça özellikle pazartesi, çarşamba, cuma ve hafta sonu olmak üzere arkadaşlar birer tane video koymaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi ajandamda herhangi bir kalabalık olması durumunda tabii ki video koyamıyorum. Ama burada sizin yapmanız gereken nedir? Gerek Twitter gerekse Telegram kanalı üzerinden de buradaki güncel analizlerimi paylaşıyorum. Dolayısıyla gerek Twitter gerekse Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine bunun arkasından arkadaşlar videolardaki beğeni sayısının artmasını istiyorum. Sizlerden ricam beğen butonuna basmayı, yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizi videonun altına bırakarak arkadaşlarınızla ve çevrenizle olabildiğince paylaşmanızdır. Şimdi gelin hızlı bir şekilde Bitcoin'de bundan sonra bizi ne bekliyor bunu bir konuşalım.
Şimdi arkadaşlar Bitcoin'le ilgili dört saatlik grafik üzerine ilk etapta mikrodan makroya doğru gidelim. Baktığınızda neyi göreceksiniz? on dört Haziran'daki videoda şunu paylaşmıştım sizlere. Takip ettiğimiz bildiğiniz üzere birkaç tane kombinasyon var. Bunlardan bir tanesi Alligator indikatörü, R S I, T yüz, C C I ve M A C D. Şimdi burada M A C D'yi çıkarttım arkadaşlar. on dört Haziran'da neyi konuşmuştuk? İstemiş olduğumuz bir burada bir kombinasyon vardı. Bu neydi? R S I'da elli seviyesinin üzerine bir R S I, T yüz C C I indikatöründe pozitif fiyat hareketli ve son olarak da Alligator indikatörüne yeşil çizginin mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmesiydi. Bununla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketinin beklenmesi gerektiğini paylaşmıştım on dört Haziran'da. Bunun arkasından ne geldi arkadaşlar? Bakın buradaki kesişimle beraber fiyatın yukarı yönlü buradaki on iki ve on dört Haziran'da konuşmuş olduğumuz Descending Broadway formasyonunun üst bandını kırmayı başardık. Bu bizim için pozitif bir gelişmedir. Bakın sağ tarafta formasyonun nasıl çalıştığıyla ilgili görseli koymuştum. Üst bandı kırıyor fiyat. Bunun arkasından yukarı yönlü hedef bir, yani B noktasına kadar ki burada Bitcoin tarafına bununla karşılığı yaklaşık olarak yirmi sekiz bin dolar seviyeleridir. Bu alana kadar bir fiyat hareketli masa olması formasyon doğrultusunda beklenir. Burada dikkat edilmesi gereken durum nedir? Yine bunun arkasından açgözlülük yapılması gereken alanlar nelerdir? Bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar yine bunun arkasından bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar buradaki analizi net bir şekilde hatırlayacaklardır. yirmi beş bin dolar kırılmadığı süre içerisinde herhangi bir sıkıntı yoktur. Demin ana sebebi neydi? Bakın Bitcoin her defasında arkadaşlar yeni bir impulsif fiyat hareketi yapmadan önce geri çekilmelerde nereden dönmüş arkadaşlar? Bakın çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Bunu birçok defa konuştuk. Bakın yukarı yönlü bir fiyat keşfi. Bunun arkasından bir geri çekilme. Fiyat sıfır nokta beş ile sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci arasında destek buluyor. Bunun arkasından yukarı yönlü sert bir fiyat hareketi geldiğini görmektesiniz. Bakın burada benzer bir fiyat olduğunu göreceksiniz. Yukarı yönlü bir fiyat keşfi. Fiyat geri çekilmeyle beraber düzeltme yaşıyor. Nereden dönüyor arkadaşlar? sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci'den destek buluyor. Sonrasında tekrardan yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi geçtiğimiz hafta yaşanan durumda ne oldu? Bakın benzer bir şekilde sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci arasında iğneler attık. Bunun arkasından şu anda fiyatın yukarı yönlü tırmanmaya devam ettiğini görmektesiniz. Şimdi burada antilop gibi atlamanızı istemiyorum şu anlamda arkadaşlar. Şunu konuşmuştuk zaten. yirmi beş bin dolar seviyeleri spot için ideal alım bölgeleri, parçalı alımlar için uygun olduğunu konuşmuştuk. Şimdi yukarı yönlü biliyorum birçok arkadaşımız vadeli işlemlere de giriyor. Şimdi vadeli işlemlere girmeden önce mutlaka mutlaka üst direnç alanı kilit olan alan yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesidir. Bu fiyatın üzerinde Bitcoin'in tutunmasını istiyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü bakın bu alanda her defasında Bitcoin çok fake fiyat hareketlilikleri yaşadı. Dolayısıyla buradaki alan bizim için önemli olacak. Yukarı yönlü herhangi bir long işleme girmeden önce Bunu gerek Twitter gerekse Telegram kanalı üzerinden de paylaştım. Peki burada yirmi yedi bin beş yüz yirmi sekiz bin dolar bizim için niye önemli diye soracak olursanız, Haziran ayın başında hatırlarsanız C P R indikatörü doğrultusunda C P R seviyelerini, potansiyel direnç, potansiyel dip ve potansiyel tepe noktalarını konuşmuştuk ve şunu söylemiştim arkadaşlar. Bakın burada yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin devamlılığı için buradaki mor çizgiler, yani C P R indikatörünün pivot alanları bizim için önemli direnç alanları olarak çalışacak. İstemiş olduğumuz durum Bitcoin fiyatının buradaki falling wedge'in üst bandının kırılarak aslında aynı zamanda C P R'ın pivot seviyeleri yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine kendini atarak yukarı yönlü fiyat hareketine tıpkı sağ taraftaki görselde olduğu gibi formasyonun nasıl çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Benzer bir şekilde bir falling wedge var. Fiyat üst bandı kırıyor. Üst bandı kırdıktan sonra tekrardan bir retest arkadaşlar. Retest sonrasında yukarı yönlü yolculuğuna devam ettiğini görmektesiniz. Dolayısıyla Bitcoin tarafında görmek istediğimiz şey olduğumuz durum budur. Şimdi bunun arkasından gelin vadeli işlemlere. Vadeli işlemlerde de iki tane tetikleyici noktam var arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir tanesi çalışmış durumda değil. Halen beklemedeyim. Şimdi bakın, birincisi yirmi yedi bin beş yüz. yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerindeki bir Bitcoin fiyatının tutunmasıyla beraber, yani bu alanın dirençten desteğe dönmesiyle beraber arkadaşlar, özellikle günlükte yukarı yönlü bir long işlem açmayı düşünüyorum. Ki bunda karşılığı neydi arkadaşlar? yirmi yedi bin beş yüz benim için tetikleyici nokta olacak. Aşağı yönlü ise bakın buradaki destek seviyesi short pozisyon için tetikleme noktası arkadaşlar yirmi beş bin dolardır. Bakın iğne attık ama ne konuşmuştuk arkadaşlar? Bir günlük kapanışın gelmesini beklemek en sağlıklısıdır. Günlük kapanışı gelmeden burada işleme girmeyi düşünmüyorum demiştim. Ve neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Fake iki tane iğne attık. yirmi dört bin sekiz yüz dolar seviyesinde. Bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü bir tepki aldığını görmektesiniz. Şimdi burada günlükte de R S I, M A C D, T üç C C I indikatörü tıpkı on dört Haziran'da konuşmuş olduğumuz üzere bullish fiyat hareketliliklerini yavaş yavaş yakmaya başladı. Bakın R S I elli seviyesine dayanmış durumda. M A C D pozitif fiyat hareketli yakıyor ve son olarak da arkadaşlar T üç C C I indikatöründe de yavaş yavaş pozitif fiyat hareketine doğru bir hareketlenme olduğunu görmektesiniz. Alligator indikatöründe henüz yeşil çizgi mavi çizgi aşağıdan yukarı yönü kesmiş değil. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar bunu tetikleyecek olan, yani buradaki kombinasyon tetikleyecek olan durum aslına bakarsanız buradaki falling wedge'in üst bandının kırılmasıdır ki bunun da karşılığı günlükte arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi yedi bin dolar bandına yatmaktadır. yirmi yedi bin dolar üstündeki bir kırılmayla beraber yukarı yönlü bir fiyat hareketinin tetiklenmesi beklenir. Ama burada dediğim gibi önemli olan alan yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde Bitcoin'in sağlam bir şekilde durması. Bakın bunu tekrardan net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Hiçbir şekilde ters köşe olmanızı istemiyorum arkadaşlar ki burada özellikle hafta kapanışla karşı karşıyayız.
Hafta kapanışından sonra aşağı yönlü sert silkeleme hareketlilikleri olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla dikkatli olmanızı, mutlaka mutlaka stop loss'larınızı kullanmanızı istiyorum. Yine bunun arkasından şundan bahsetmek istiyorum. BingX borsasıyla beraber CryptoKing ailesi için tasarlamış olduğumuz kampanyamız devam ediyor. iki bin beş yüz dolarlık bonus sizleri bekliyor. Özellikle vadeli işlemlerde kendine güvenen arkadaşlar buradaki iki bin beş yüz dolar sizleri bekliyor. Yapmanız gereken birincisi yorumlar kısmındaki linkten BingX borsasına kayıt olmak. Bunun arkasından vadeli işlemlerde arkadaşlar beş bin dolarlık bir hacme ulaşmanızla beraber yirmi dolar bonus, on bin dolarlık bir hacme ulaşmanız durumunda otuz dolarlık bir bonus. Yine bunun arkasından otuz bin dolara elli dolar, seksen bin dolarlık hacme yüz dolar ve benzeri iki bin beş yüz dolar seviyesine kadar bonuslar sizleri bekliyor. Burada Coinbase'in ve Binance'da yaşanan durumdan sonra birçok farklı borsa pastadan payını almak için kampanyalar düzenliyor. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim makro çerçeve. Makro çerçevede durumda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Bakın burada bir tobo formasyonumuz vardı. Bununla beraber neyi konuşmuştuk? Kitap işi arkadaşlar olacak olan kısım retest. Retest ile beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesidir. Kilit alan bizim için neydi? Buradaki yirmi beş bin dolar seviyesiydi. Bu alanın altına henüz sarkmış durumda değiliz. Dolayısıyla arkadaşlar halen yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edeceği yönündeki master planın geçerliliğini sürdürmektedir. Burada arkadaşlar aynı zamanda şekillenmiş olan bakın haftalıkta da bir falling wedge'imiz var. Dolayısıyla istemiş olduğumuz durum az önce belirtmiş olduğum üzere yirmi yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerindeki alanın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü Bitcoin tarafında fiyat hareketinin devam etmesi yönünde. Dediğim gibi silkemelere dikkat edin. Önemli olan alan yirmi beş bin dolar alanının günlükte ve haftalıkta kırılmamasıdır. Bunu net bir şekilde tekrardan altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde Ethereum'u konuşalım. Ethereum'da arkadaşlar neyi söylemiştik on dört Haziran'da, yine on iki Haziran'da. Burada önemli olan destek seviyesi, ürün toplamak için ideal alan, bakın nokta atışı olarak geldiğini görmektesiniz. Yaklaşık olarak arkadaşlar bin altı yüz elli dolar civarında iki defa arkadaşlar fiyat buraya kadar geldi. Bunun arkasından şu anda bin yedi yüz otuz dolar civarında. Umarım buradaki geri çekimiyle beraber bunu değerlendirmişsinizdir. Bunun arkasından yukarı yönlü olarak şundan bahsetmek gerekir. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar, özellikle bin yedi yüz seksen dolar seviyesinin üzerine Ethereum tutunarak aslında yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi olduğunu tekrardan paylaşmak isterim. Şimdi gelelim altcoin'lere. Şimdi arkadaşlar piyasada bildiğiniz üzere Coinbase, Binance çok ciddi S E C tarafından davalar açıldı. Bu davaların altında henüz herhangi bir belge, herhangi bir kanıt sunulamadı. Dolayısıyla U S Binance tarafındaki varlıkların dondurması kararı askıya alındı. Şimdi bu tür manipülatif hareketlilikler niye yapılıyor aslına bakarsanız? Bildiğiniz üzere Gensler'ın buradaki dava öncesinde altı gün önceden arkadaşlar iki buçuk milyon dolar değerinde short işlem açtığını piyasada konuşuluyor. Dolayısıyla bu tür hareketliklerin ana amacı arkadaşlar F T X battı. Amerikan bir oyuncu. Dolayısıyla burada Amerika için yeni bir oyuncunun F T X iki nokta sıfır oyuncusu için piyasada pastada yer açılması için bu tür manipülatif hareketliklerin yapıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar risk seviyesi çok yüksek olsa da bakın buradaki grafik F T X token'ın grafiği. Şimdi F T X iki nokta sıfırın live edilmesi, yani canlıya alınması, operasyonların başlamasıyla beraber F T T token'da yukarı yönlü fiyat hareketlikleri masa olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi risk seviyesi çok yüksektir. Mutlaka mutlaka her üründe olduğu gibi stop loss'larınızı koymayı unutmayın. Burada özellikle arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum size. Bakın doksan ile seksen sent arasında parçalı bir şekilde F T X tokenları akümülasyona uygun olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi risk katsayısı yüksektir. Çok ama çok dikkatli olun. Şimdi bunun arkasından Ripple konuşmuştuk. Twitter üzerinden birçok defa paylaştım. Yine aynı şekilde Telegram kanalı üzerinden. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür fırsatları kaçırmak istemiyorsanız gerek Twitter gerekse Telegram kanalı üzerinden bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine bunun arkasından bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlara ricam şu. Twitter'da arkadaşlar halen iki bin sekiz yüz civarında bir popülasyonla karşı karşıyayız. Dolayısıyla burada Twitter üzerinden de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Twitter üzerinden bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi Ripple'a baktığınızda neyi konuşmuştuk? Falling Wedge üst bandı kırılmasıyla beraber elli dört cent hedefini koymuştuk. Buradaki alana kadar ulaştık. on dört Haziran'da geri çekilmelerle beraber tekrardan kırk altı centlerin masa olacağını konuşmuştuk. Öncesinde arkadaşlar giremeyen arkadaşların burada ürün toplamak için uygun olabileceğini konuşmuştuk. Umarım değerlendirmişsinizdir. Dolayısıyla burada Ripple tarafında da arkadaşlar hedefimiz özellikle elli dört centin kırılmasıyla beraber, yani günlükte elli dört centin üzerinde bir fiyat hareketinin gelmesiyle beraber Ripple'da çok daha sert fiyat hareketlilikleri masa olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim sıradaki isme B N B arkadaşlar. Şimdi Binance'a açılan davayla beraber B N B'de sert geri çekmeler oldu. Grafiksel olarak baktığınızda gerek R S I, gerek T üç C C I, gerek de M A C D tarafında halen negatif yaktığını görmektesiniz. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar burada. Özellikle bakın şu alan, şu range bizim için önemli. Bakın onun da karşılığı iki yüz kırk beş ile iki yüz yirmi bir dolar arasında buradaki belli bir süre yatay bir fiyat hareketli olacağını düşünüyorum. Bu alanlar akümülasyon için, B N B akümülasyon için uygundur. Dikkat edilmesi gereken kısım ise arkadaşlar bakın. Öncesinde buradaki alan her defasında kritik rol oynamış. Dolayısıyla iki yüz yirmi doların altına herhangi bir sarkma olması durumunda dikkat edilmesi gerektiğini tekrardan paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.